Evet arkadaşlar, bugün şey oynayacağız. Neydi? Ha, Döner Efsanesi oynayacağız arkadaşlar bugün. Vallahi şeyler çok güzel. Neyse şimdi başlayalım günümüze. Sonra şey.
Oyun oynarken hep para eklemesi yapıyor musun? Sadece okey. Oyunda durmadan reklam izliyor musun?
Oğlum şu reklamla oynamıyor.
Sadece okey. 10 el oynayıp sadece bir kez kazanıyor musun?
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamdan çıktık.
Bizi de çekin sen.
Tamam.
Kendi kafa gözü açık. Bak babaannenin de çekin.
Şöyle
Çektin mi? Sil hemen dur. Sil. Ne yapayım?
şöyle. Evet arkadaşlar.
Bize çekme, kendi Yusuf da kendi çek.
Lan.
Babaannem de çek. Bak boşa çık.
Lan. He, doğru.
Kendiniz de çekin paylaşın.
Tamam. Abi dur, patatesimiz pişsin.
Bunu da sil.
Durun arkadaşlar, biraz ses açtım.
Bunu da sil.
Abi dur, patates pişsin.
Ne yapalım?
Dur patates pişsin, sonra şeyi zaten direkt gibi. Biraz daha keseyim şunu.
Sen kendini yap. Sen hem yap kendine yap.
Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoyu 15 like yapın.
Niye? Kendiniz yap da kendiniz yapın.
15 like çünkü 10.000 like falan gelmez. Şöyle şunları alalım. Abi dur. Abi sinirlenme.
Bize yap makyajı. Çok sanki.
Abi al. Paraları toplayalım.
Sen toprağını yap. Çok olmasın. Bakın.
Abi dur. Patates pişireceğim. Lan. Heh. Tamam. Sana abi.
Ne istersen.
Şöyle patates pişene kadar şunları bir keseyim.
Gelelim mi? Annem diyor da.
Kızım bir dur.
Evet.
Al kızım. Gümüş paralar. Abi al. Hiç kimse içecek istemiyor. Ha. O altın paralar. Abi al.
Abi al al. Abi al. Abla sen içecek istiyorsun değil mi?
Şey
He, içecek istemiyorum. Şey gitti. Şu patates pişsin. Her şeyi yapacağım. <clears throat>
Nasıl?
Şöyle patates pişene kadar şunları çok keseyim.
İbrahim Fatma İbrahim İbrahim
Abi durun. 31 de az önce herhalde.
Ama çok şaşırıyor.
Tabii ki.
Patates bana daha çok şaşırıyor.
Tamam. Gel. Abi dur. Abi al.
Onun nesi sanıyordum ha.
Einstein abi sen de al.
Abim İbrahim abla mı?
Abi al. Bitti.
Sen mi dedin abim borçlanmış diye?
Bitti. Evet, paramız biraz şey oldu.
Sen mi dedin İbrahim abim borçlanmış diye?
53 para almayacağım.
Nerede?
Reklam falan da yapıyor. Dükkana gireyim, dükkan.
Evet,
İnşallah 200 para falan şey.
İbrahim abi mi borçlanmış? İbrahim abi mi borçlanmış?
Alırsam.
Would you choose me or the Matter Princess?
Şu reklamdan arkadaşlar gideyim, öyle devam edeceğiz.
What's the matter,
İbrahim abiden 7 milyar borç şey değil mi?
Tamam, dükkana girdik şimdi.
Abime istemiş.
Patatesten alabiliyoruz. Dur.
İsmail abi abime istemiş 7 bin lira İbrahim abiden mi borçlanmış?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi
Abimden mi?
Yok abi, yok yok, ben patates almayacağım.
öğretebilirim. Dönerin ekmek içine döneri elinizle sarmayı bırakın.
Ben de
Bu cihaz sizin için.
Ne?
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Evet.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Annemin şarjı var oğlan güzel.
Abi cidden her şey.
Sinirlerini yatır. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı.
Evet,
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları restoranınızı biraz genişletin.
He.
Söylüyorum ben konuşmasını konuşmasını konuşmasını.
4 müşteriye yer açın.
Ne?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Evet.
Abi tamam. Hiç para şey vermeden.
Hey, nerd, will you be my prom partner?
Lan şu reklamlar da yeter artık yani.
Oh, why did you slap me?
Evet arkadaşlar, oyunun ötesi güzel oğlum.
O zaman
Bu oyun çok güzel vallahi. Brawl Stars'tan iyi mi bilmiyorum. Ama en iyi yemek oyunu bu arkadaşlar. En iyi yemek oyunu bu. En iyisi de gelmez yani. Hop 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 hop, kes kes. Şunu da kızartacağım. Kızar.
Emrinizdeyim.
Hop.
Tamam. Abi şu patates pişsin dur.
Zevkle.
Abi dur vereceğim. İki tane patates yapsana ya.
Bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Şöyle abi şöyle bir tane daha patates yapayım çünkü patates.
Biz günlerden Şubat ki?
Çarşamba. Günlerden
Bak mı?
Aralık. Aralık.
Abla al. Şu iki ayran sana emanet.
Ne istersen.
Şöyle iki ayranımızı doldurak. Oy neler gelmiş. Abicim üzülme. Dur abi geliyor. Şöyle şu abimize bir verelim.
Oy.
Tekrar kızartayım şunu. Al sümüklü çocuk. Oo.
Ne geliyor onun?
Ne bileyim atçı.
Hemen geliyorum.
Hemen gidiyorum.
Abi al. Ay kadını unuttuk. Abi, abimiz. Ablacım sinirlenme. Ablacım sinirlenme. Ablacım yapıyoruz işte yapıyoruz. Tamam ablacım.
Gidiyorum.
Alın içeceklerinizi. Abi al.
Anlaştık.
Abi dur. Şunları keseyim. Tamam. Abi al. Herkes iki döner istiyor oğlum. Bu ne? Şöyle paraları alalım. Eyvallah zengin olduk. Abi al sinirlenme. Şöyle şunu da pişirelim. Şöyle pişene kadar ben şunu şey yapayım. Tamam.
Lan. Al kızım. Cidden bu kadar mıydı? Şu 65 şeyi de alayım.
Hey nerd, will you be my prom partner?
Şu mal reklamı da atlayayım. Evet, ödül verildi.
Over. El día ha terminado.
Çıkabiliriz değil mi?
La journée est finie.
Vallahi arkadaşlar zengin olduk. Durun. Lan.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın.
Lan ne ara geldi? Lan.
Ay.
Sadece hatırlatın.
Durun arkadaşlar. Ya lan ne oldu az önce? Ne oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Neye?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu
Koşuda, doğada, şehirde,
Lan şu reklam da bitsin. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şu mal reklamlardan kurtulduk.
Siz.
Neyse arkadaşlar.
Komple çevirdim.
Video bu kadardı ve görüşürüz.
Sen